Merhaba dostlar. Bugün sizlerle felsefi bir yolculuğa çıkacağız. Hem de öyle sıradan bir yolculuk değil. İnsanlık tarihinin en çarpıcı cümlelerinden biriyle başlayacağız. Tanrı öldü. Bu iki kelimeyi söyleyen adam Friedrich Nietzsche'ydi. Peki ne demek istedi? Aslında bu sandığınız gibi bir başkaldırı değildi. Tam tersine bir gözlemdi. Nietzsche modern toplumun içine düştüğü durumu tarif ediyordu. Düşünün, insanlık binlerce yıl boyunca her şeyi Tanrı'ya dayandırdı. Ahlak kuralları, yaşam amacı, varoluş nedeni. Hepsi kutsal kitaplarda yazılıydı. Ama sonra ne oldu? Bilim gelişti. Akıl ön plana çıktı. İnsanlar sorgulamaya başladı. Ve işte tam da bu noktada Nietzsche çıkıp Tanrı öldü dedi. <clears throat> Ama hikayenin asıl çarpıcı kısmı şu. Ve onu öldüren biziz. Evet, doğru duydunuz. Nietzsche'ye göre Tanrı'yı biz öldürdük. Peki nasıl? Modern bilimle, rasyonel düşünceyle sürekli sorgulayarak. Ve şimdi ne olacak? İşte asıl mesele bu. Çünkü Tanrı'nın ölümüyle birlikte kocaman bir boşluk oluştu. Düşünsenize, binlerce yıldır tüm değerlerimizin, ahlak anlayışımızın temelinde duran şey artık yok. İyi nedir? Kötü nedir? Doğru nedir? Yanlış nedir? Bu durum birçok insanı nihilizme sürükledi. Yani hiçbir şeyin anlamı yok düşüncesine. Ama Nietzsche burada durmuyor. O bu durumu bir fırsat olarak görüyor. Diyor ki, evet eski değerler yıkıldı. Ama bu bir sorun değil. Yeni bir başlangıç. Artık kendi değerlerimizi kendimiz yaratmalıyız. İşte size müthiş bir çağrı. Nietzsche'nin üstinsan kavramı tam da buradan doğuyor. Üst insan, kendi değerlerini yaratabilen, kendi anlamını bulabilen, kendini aşabilen insan demek. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu büyük boşluğu nasıl dolduracaksınız? Kendi değerlerinizi yaratmaya hazır mısınız? Yoksa başkalarının sizin için belirlediği değerlerle mi yaşayacaksınız? Nietzsche'nin bu düşüncesi günümüzde her zamankinden daha güncel.
Çünkü artık herkes kendi doğrusunu arıyor. Herkes kendi yolunu çizmeye çalışıyor. Ama unutmayın, bu özgürlük beraberinde büyük bir sorumluluk getiriyor. Kendi değerlerinizi yaratmak kolay bir iş değil. Cesaret ister, düşünce ister, emek ister. Belki de şimdi tam bu videoyu izlediğiniz an kendi değerlerinizi sorgulamanın ve yeniden şekillendirmenin tam zamanı. Çünkü Nietzsche'nin dediği gibi Tanrı öldü ama şimdi sıra sizde. Bu derin felsefi yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tür içerikler hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.